Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Donut SMP oynayacağız. Nasıl mı ekleyeceksiniz? Buraya gelip donatsmp.net yazacaksınız. Sonra enter'layacaksınız. Burada done olabilir. Ben Türkçe'ye çevirdim. Bende olduğu için yapmayacağım. Donut SMP'de nasıl kasılacağınızı göstereceğim. Ben biraz kasıldım arkadaşlar. Özür dilerim de. Şimdi nasıl kasılacağınızı öğreneceğiz. 15K var benim. Ben biraz harcadım. Şunu harcadım. Bu arada arkadaşlar, içinde ne var diye sorarsanız bakın. Şu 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 da şu da şu da, yani çoğu şunlar şu falan benim değildi. Düşürmüşler. Ya ölmüş adam ya da düşmüş. Aldım işte. Dedim benim olsun. Sonuçta oraya bir daha gelmedi. Neyse, para kazanmanın yollarından biri Donut SMP'de. Mesela bir şey almak isteyince nereye gideceğinizi bile göstereceğim artık. Yani kum kazabilirsiniz. Ve böyle tutunca fiyatı ne olduğunu görebiliyorsunuz. 3 dolar. Ama benim önereceğim toprak olur. Bakın 4 dolar. Ama diyorsunuz ki abi ben toprakla uğraşamam ya. Küreğim falan kırılacak. Ben başka bir şey yapmak istiyorum dersiniz. Çoğu şey yapabilirsiniz. Bir sürü şey var. Yöntem var. Para kazanmak için. Bu arada arkadaşlar, chat için özür dilerim. Ya Donut SMP'de chatler şey oluyor işte. Dop dolu oluyor işte. Chat'e şey yapıyorlar. Yağıyorlar. Mesela arkadaşlar, pardon. Adamın yüz milyonlarca fiyatı var. Ben dün başladım mı? Dün 15.099 K mı 16 mı ne? Biraz harcadım ama. Bu arada arkadaşlar diyorlar AFK'ya giriyorum abi. AFK'ya girdim, otel girdim abi. Abi AFK'ya girdim. Ben buradan nasıl çıkabilirim? Arkadaşlar gelin. Şılah, bu arada şılah yapıyorsunuz AFK'ya girince. Hub. Hub. Böyle gözükebilir. Bir saniye, küçük yazmam gerek. Hub. B ama. Hub. Yazdık. Şurayı ışınlan. Hareket etmiyor arkadaşlar. Sonra şey oluyor. Girmiyor, gitmiyor.
Bakalım. Heh. Geliyorsunuz abi. Herkes şuradan gidiyor, oraya gidiyor. Ama bizim gideceğimiz yer burası. Şuradan üçüncüye tıkla. En güzeli burası. Bak mesela alan ne kasılmış. Gördüğünüz üzere böyle rastgele bir yere atıyor. Yeşil. İlk baştakine tıklamayın. O daha kötü bir yere atıyor sizi. Chat bu arada İngilizce kaynıyor. İngilizce yazıyor. Çünkü İngilizler var. Ama yemek yemek lazım. Ölmemem gerek. Ye ye ye. Hapur şupur. Acıkmışım. Ölmemem gerek. Bak mesela orada bir tabela var. Ne yazıyor acaba? Adam ne yazmış? Yazıyor şekilde. Mystery book. Tam İngilizcem olmadığı için. Ay pardon. Arkadaşlar ayarı bozma. Ne yazacağız biliyor musunuz? You loser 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 aynen. Sir yazıyoruz. Bitti. You loser. Evet arkadaşlar. En baştan başlıyormuş gibi olacak. Bunları kullanmayacağım artık. İstemiyorum. Size nasıl kasılacağınızı her şeyi öğretmek istiyorum en başta. Arkadaşlar ilk başta aynen Minecraft gibi oynayın. Böyle. Bu arada eşyalarınızı kontrol edin. Gidebilir. Gitmiyor da gitmesin işte. Korkuyorum ben de. Bu arada farm yapabilirsiniz. Ben de farm yapmayı düşünüyorum. Şu an o eşyalardan birisini alıp farm yapacağım. Yani farm değil de böyle koyacağım. Böyle büyüyecek, hep satacağım ben onları. Hızlı bir şekilde bakın mesela. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar kız olduğuma bakmayın. Ben de hızlı vereyim. Bir tane sunucu daha açmıştım. Ama onda bir şey istiyordu ya. Şifre mi? Register şifresi istiyordu. Bu kuzenimin karakter bu yüzden erkek arkadaşlar. Kuzenim yaptı bunu. Pardon. Ha. Bu arada arkadaşlar X-ray hile mod, fazla mod kullanmayın yani. Böyle modlar, mod falan şey yapıyor. Oyunu ban yiyorsunuz. İşte Bir saniye. Tam görüyorsunuz değil mi? Heh. Tam görmüyorsanız da yani çoğunu görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde alalım. Hadi. Bu şekilde. Hadi gidelim. Envanteri düzenle. Hop. Madene girelim. Burada bir şey yok. Ha, demir var. Arkadaşlar bunları satmayacağız. Şimdi sizlere göstereyim. Nerede? Biraz normal kasılacağız böyle. Hem nasıl para kazanacağınızı, nasıl zengin olabilirsiniz yönlerini söylüyorum. Mesela şey yapın, farm yapabilirsiniz. YouTube'dan farm videoları izleyip farm ne yapabilirsiniz. Ben bir ara farm yapmaya çalıştım arkadaşlar. Odun farm. Bir saatte 1000 milyon tane odun veren farmı yapacaktım. Abi öyle bir uğraşıyorum ki sıkıldım ya. Neyse. Sonra yemek bu arada toplayalım. Aa, burada bir tane yün var. Aldım. Hızlı bir şekilde. Bakın buraya uğruyorlar. Mesela mahvediyorlar bilerek böyle. Mahvediyorlar. Uzaktan patlatacağım. Allah. Bütün eşyalar gitti. Ben ne yapıyordum, o kadar şey aldım. Yapmıyorum arkadaşlar, önemli. Uf, kaç saat yine uğraşacağız. Neyse. <coughs> Çok iyi. Heh. Arkadaşlar 12 kere öldü. 4 kere kuzenim öldü. Ben kaç kere öldüm? Neyse, küfür etmeyelim. Saygı kuralları. Oo, öleceğim. Evet, bir diğer yolumuz böyle basit bir yol. Evet, biliyorum. Bunu her YouTuber yapar. Evet arkadaşlar, boğulmadan yukarıya çıkalım. Arkadaşlar ben var ya, ben nasıl kasaldım bu kadar parayı biliyor musunuz? Ben bunlardan bir dolu envanter yapmaya başladım. Neredeyse bir envantere yakın sattım, o kaç bin lira geldi. Yani en iyi para yöntemi bu. Ben söyleyeyim. En iyi para bulma yöntemi bu. Ben bütün denizi sömürdüm ama. Bütün denizi sömürmüştüm. Yunus. Uhu. Başka var mı? Donat SMP. Çok iyi. Çok iyi ya. Donat SMP var ya, kaynıyor arkadaşlar. 200 milyon kişi bile var. Hızlı. Ve paranın kaynağı var. Herkes zengin arkadaşlar. Kaç kişi var biliyor musunuz? 300'e yakın kişi var yani. Öyle de ya. Böyle ha.
Bir stekten 512 lira geliyor. Yani ben bir envanter dolusu yaptım, o kadar para kazandım. Arkadaşlar önerim bir envanter dolusu. Hedefiniz o olsun yani. Zengin olmak isteyenler ilk başta böyle ucuz şeylerden başlar. Arkadaşlar bu arada ölüyorsunuz, envanteri koru falan yok. İnşallah sesim geliyor. Böyle para kazanabilirsiniz. Birinci yöntem bu. Eşyaları satmak için nereye gittiğimizi de göstereceğim. Slash. Mesela çoğu kişi gideceğimiz yerin harflerini yanlış yazıyor. Yani yanlış bir şey. Ya benim bu aldıklarım bana yararlısın ha. Evet arkadaşlar. Böylece bir tane daha. Oha yiyor. Oha yiyor. Yiyor. Donatsmp. Şuraya bir yuvamızı kuralım. Yani arkadaşlar paranın kaynağı.
Böyle paranızı kazanabilirsiniz. Bu arada yakışıklı mı abimin kombini? Bak kaslı. Şöyle şöyle. Ha. Arkadaşlar bu arada diğer videomuzun konusu ne olsun lütfen yorumlara yazın. Diğer videomuzun konusu ne olsun? Yani yorumlarda bekliyorum ya. Başka bir video çektiğimde konusunu ne yapayım? Yorumlara bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda şeyinizi bekliyorum. Desteği ve 50 abone yapın. Hadi beni bir bu video kaç abone gelirse veya hadi yeni video için 10 like ve 10 abone yeter ya. 10 abone ya 15 bin, 15 bin ne lan? 10 abone 10 like atalım. Kanalımızı da yüksek bir levele çıkartalım. Canlı yayın açmamı istiyorsanız kanalda 50 abone yapın. Ve canlı yayında bakalım neler yaşayacağız. Bakalım. 50 abone olmamızı bekleyeceğim. 50 abone olunca attığım videoya yazın. Arkadaşlar bu kadar yeter ya. Yani böyle bu kadar yeter bence arkadaşlar. Şimdi bunları satacağız. Nasıl mı satıyoruz derseniz. Arkadaşlar şeye gelin. Slash, tamam mı? Slash S E ama küçük yaz. S E L L Enter. Bakın arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz üzere 4K kazandık. Gördünüz mü? Şimdi ben slash shop gideceğiz. Oradan istediğimiz, mesela istediğim her şeyi alabileceğim. Tecrübe, altın elma, bak. Yani Anderson'da bak blok Ecehanesi. Aha, ben bundan bir 64 10 tane aldım. Kabul. Artık gidelim. Hadi bakalım deniyoruz. Nereye ışınlayacağım?
Neyse arkadaşlar, ben ne diyecektim ben? Arkadaşlar yani canlı yayınlarda 50 abone yapın kanalı. Kuzenlerinize yedek hesap açabilirsiniz. Yani onu ben de bilmiyorum nasıl yedek hesap açacağınızı. Neyse, bana kuzenlerinize, ailenize veya başkalarına söyleyip beni 50 abone yapıp canlı yayın izleyebilirsiniz. Beni tanıyorsunuzdur. Neyse, bu akşam yine bir şey atabilirim. Bir şeyler atarız. Neyse. Yani bir şeyler yapın. Beni 50 aboneye ulaştırın. Ben 50 abone olduğumda bazı günlerde size video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi hani yorumlara istediğiniz bir sürü soru yazın. Bir zaman bu soruları okuyacağım. Not alacağım ve yani diyeceğim ki sorularınızı cevaplayacağım. O soruları cevaplayınca siz de benim hakkımda birkaç bilgi öğreneceksiniz. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz, serbestsiniz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle yukarıya çıkalım. Evet. Çok fazla eşya oldu. Yemek yiyelim. Şimdi de kasılmaya devam edelim arkadaşlar. Böyle para veya bir şey alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi size gösterdim nasıl alacağınızı, yapabileceğinizi. Şimdi kasılayım. İsteyin yorumlara yazın.
Örümcek sandım ya. Vuracak. Ama örümcek sandım. Örümcekse vuracak. Şimdi şuradan odun toplayalım. Hızlı bir şekilde taş yapalım. Ve demir, gördüğümüz demirleri toplayalım. Böyle. Heh. Arkadaşlar, dediğim üzere yani farmlar yapabilirsiniz. O farmlar sayesinde istediğiniz her şey elinize geçer. İstediğiniz şekilde paranız kazanabilirsiniz. Yani bir sürü yöntem var. Her şey satılabiliyor. Daha önce taş kazma yapalım. Evet arkadaşlar, cidden çok fazla uzun oldu. Burada bir bitireyim artık arkadaşlar. Neyse. Söylediğim gibi kanala abone olun. Yorumlara bırakın, okuyacağım. Hepsini bir sonraki videomuzda soru cevap yapalım. O videoda da yorumlarda neyse geri kalan spoiler vermeyeyim artık. Şey yapın. İşte abi kanala abone olun. 50 abone yapalım benim kanalımı. Bir sonraki video için 5 like bile yeter. 2 like. Hatta 1 like yeter falan. Bir kişi olsun. Kanala 50 aboneye ulaştıralım.